Zebo Hanım, Emre gelmiş. sekiz ay önce kendisini ben e, laparoskopik mide fıtığı ameliyatı yapmıştım.
Mide fıtığı.
Çok fazla sıkıntısı vardı. Şimdi kilo almış, spor yapıyor. Acayip iyi olmuş.
Evet.
Nasılsın Emre?
İyiyim hocam, siz nasılsınız? İnşallah bir sıkıntı yok.
Vallahi çok iyiyim. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Hoş geldin. Hoş geldin.
İyisiniz.
Hoş geldin. İyiyim.
Gördüm, mutlu oldum valla.
Evet, ben de yani çok fit gördüm seni.
Evet.
Bir anlat bakalım, nasıl şimdi şikayetlerin yok herhalde, değil mi?
Ya şimdi ben bayağı bir iki yıllık bir hastane süreci geçirmiştim Fatih Hocam'la tanışana kadar.
Evet.
Çoğu iyi hastaneye gittim, devlet özel, iyi doktorlar, başhekimler. Hep böyle işte elli yaşında mide fıtığı hastaları var. Hani bir sıkıntı olmuyor, ilaç kullanın, devam edin derken iki yıl falan bir ilaç kullanma süreci oldu. Hiçbir şey değişmedi. Hatta ilaçların bazı seborreik dermatit etkileri oldu bende. E, uzun süre kullandıktan sonra. E, ondan sonra Fatih Hocam'la tanıştım. E, Yaşar Hocam sayesinde. E, bir de göz doktorum buradaydı. E, konuştuk, hani ameliyat bunun kesin çözümü dedi. Zaten hani e, araştırmıştım öncesinde de ben ama hep doktorlar böyle kötü, hani ameliyat olma gençsin tarzı, tekrar nükseder diyordu.
Evet.
İşte ağrıların geçmez diyordu. Oldum. Yani bir iki ay, tabii ilk aylar zorluydu ama sonra hani eski sağlığıma kavuştum. Birkaç şeyler kalıyor tabii ilk sağlığıma göre ama yani bayağı mutluyum yani, ağrılarım yok, mide asidi gelmiyor, kahve içebiliyorum rahat rahat. Yemek,
Emre bir şey e, söyleyeyim. Her türlü yemeği yiyebiliyorsun. Gazlı içecekler içmiyor.
evet yani
Ayran içiyormuş herhalde. Biraz kilo almış.
e, sağlıksız şeyleri yemiyorum. Spora devam edebiliyorum artık.
Genel olarak öyle beslenmek lazım zaten. Şöyle yapıyoruz. Biz çok fazla e, reflü cerrahisi yapmıyoruz eskiden olduğu gibi. Çünkü nüksediyor ama bazı endikasyonları var. Yani mide fıtığıyla birlikte e, tedavisi, tedaviye dirençli reflü varsa o zaman yapıyoruz. Seçili olarak bu ameliyatları e, endikasyon olan kişilere yaptığımız zaman da böyle memnun oluyorlar.
Hmm.
Yani bugün gördüğüm en iyi kişisin ya. Yani en çok çok memnun oldum.
Evet.
Bir hediye getirdin yani bana.
Ben bayağı iyi hissediyorum. <laughs> Sağ olun hocam.
<laughs> Evet evet.
Ben de hani duacınızım bu konuda.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederim. Bütün e, mide fıtığı hastalarına duyurulur.
Evet. Evet. Bütün medikanlara teşekkür ederim yani bu süreç için.
Evet, evet.
Doktoruma ayrı teşekkür ediyorum.
Zebo çekim için teşekkür